Buyurun. Buyurun gelin. Gel Ceren sen de. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Caner.
Ee, neden buradasın?
Şey, e, direnmek için.
Ne yapıyorsun da direniyorsun Allah aşkına?
Şey, e, Tayyip'in isteklerine karşı e, Gezi Parkı ile ilgili.
Ne istiyor Tayyip senden?
Şey, e, ona e, karşı gelmememizi. Sonra Gezi Parkı'na cami yapılacakmış. Öyle dedi.
Bir sürü şey söylüyor. Her gün bir şey yapacağım diyor.
E, hem şey doğruluyor sonra da yalanlıyor. Bir sürü şey diyor yani.
Peki senin okulunda bu sene değişiklikler oldu mu hiç?
Ama benim hiç haberim yok.
dört artı dört diye bir sistem geldi. dördüncü sınıftan sonra artık ortaokula başlıyorlar değil mi insanlar? Neden böyle bir şey istedi Tayyip Erdoğan?
Tayyip Erdoğan'ın e, işleri belli olmuyor. E, bir sürü değişiklik yapıyorlar.
Mesela okulunuza çok küçük yaşta çocuklar geldi mi?
E, geldi böyle ana sınıflarından. Sonra şey e, yaşı bazıları tam o sıcakken okula başladılar. Erken başladılar yani okula.
Peki zorlandılar mı, gördün mü sen? Gel.
E, zorlanmadılar ya, gayet iyiydiler. Benim de kardeşim işte.
O kaç yaşında?
O herhalde altı buçuk.
Altı buçuk yaşında zaten okula başlama çağında değil mi?
Aynen.
Peki e, bazı okullar dönüştürüldü. Öğrenciler okullarından gönderildiler. E, İmam Hatip'e dönüştürdü, dönüştürüldü. Biliyor musun İmam Hatip ne demek?
Bilmiyorum da.
Biliyorsun.
Hayır, bilmiyorum.
Ha, tamam. Peki burada neler gördün? Ee, burada bir sürü abla, abi, senin yaşında arkadaşların, tanıştın belki bazılarıyla. Neler gördün anlatır mısın?
Şey, hepsinin e, pankartlarla direndiğini ve polise karşı gelip çıktığını gördüm. E, sonra e, çok şeyler oldu yani.
Bu kadar mı? Mesela e, para vermeden su, yemek, istediğin ihtiyaçlarını karşılayabildin mi?
E, oldu.
Ne aldın mesela?
Çay aldım.
Hiç de para vermedin. Daha önce böyle bir şey görmüş müydün?
İlk defa görüyorum.
Bu seni mutlu etti mi?
Etti.
Gelecekte böyle olsun, hiçbir şeye para vermeyelim ister misin?
Ya olmaz, herkesin kendine göre hakları var. E, onların da bir kazancı olacak.
Ama onlar da parasız alacaklar her şeyi.
E, onun haklı. Aklıma bir şey gelmiyor.
O da güzel bir fikir olabilir sanki, değil mi? Peki annen buraya katılmak istemez mi acaba?
Anneme bilmiyorum ki.
Çağır bakalım anneni, geliyor mu?
Gel anne. Sen sen.
Sizi de bekliyoruz, buyurun. Bekliyoruz, buyurun koltuğumuzu boş. Tamam, oğlu yerine konuşacakmış. Zaten gelecek onun geleceği değil mi?
Aynen.
Sen geleceğini kurmaya mı geldin buraya?
Aynen öyle oldu.
Anne e, buraya gelmiyor ama oradan konuşmaya devam ediyor. Burada sizin söylediklerinizi kameranın e, kamerayı izleyenler duyamıyor. Ben duyabiliyorum sadece. Buyurun. Ne söyleyeyim sizin yer- neye karşısınız? Formalarla gitmelerini istiyorlarmış. Neden ser giydiren var, giydiremeyen var diyor. Tayyip kadar zengin değilmiş. Kimisi onu giydirecek, kimisi bunu giydirecek diyorlar. Kızlar kendi aralarında rakip çıkmışlar diyor. Biri birini kıskanıyormuş, böyle bir şey olmasın diyor. Bu <laughs> dört artı dörde karşı mısınız? A K P'ye karşı mısınız? Ama başörtülüsünüz. Tayyip Erdoğan her gün diyor ki bizim başörtülü kızlarımız. Ee, başörtülü kızların haklarını savunmak çok istiyormuş. Ee, burada da e, öyle kızların olmadığını düşünüyor. Siz bir kadın olarak, başörtülü kadın olarak ne diyorsunuz?
Ya biz eğitimde tabii ki başörtü olmasını istemiyoruz.
Eğitimde başörtü olmasını istemiyormuş. Başörtülü bir kadın çapulcu. Öğrenci kendisi belli olsun diyor.
Takıyoruz yani onu, o da o bizi zorlamıyor. Gerçi biz ondan onun zamanında başörtü takmadık yani o sevinmesin buna.
Biz onun zamanında başörtü takmadık, sevinmesin diyor. Ee, o dedi diye başörtü takmıyor. O deyince de çıkarmayacak herhalde.
Kendimiz özgürüz biz.
Biz özgürüz diyor.
Yıllardan beri biz böyleyiz.
Yıllardan beri böyleyiz diyor. Çok teşekkür ederim. Aynı şeyleri tekrar etmek. Keşke gelseydiniz burada sizin sesinizi duyabilselerdi.
Biz sırf ona karşı buradayız.
Ona karşı buradayız diyor. Çok teşekkür ederim çapulcu e, kadına. Zaten anneler çocuklarını alsın götürsün demişti Tayyip Erdoğan. O geldi çocuklarını getirdi. Birisi altı buçuk yaşında, sen on yaşında mıydın?
on değil.
Kaçtı?
on üçüme gireceğim.
Ha, özür dilerim, on üç yaşında ve altı buçuk yaşındaki çocuklarını almış gelmiş. Tayyip Erdoğan'dan koruyor çocuklarını anne olarak. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Ceren, sen de konuşmak ister misin? Ceren birazcık utandı. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Sağ ol.